Yayınıma hoş geldiniz. Rusya'dan hiç hoş olmayan açıklamalar gelmeye başladı. Niye söylüyorum bunu? Tam da Rusya-Ermenistan arasında ilişkiler deprem etkisinde çok kötü derken şimdi Rusya'dan bir farklı açılım geldi. Kremlin'in sarı çocuğu Dimitri Peskov, bu cümleleri kullanan kişi. Bu cümleler neydi? Ermenistan'la ilgili yaptığı cümleler. Aynen şunları söylüyor Peskov. Ermenilerin bizim kardeşimizden de, kardeşimizden de öte bizim yakınlarımızdır. Bize kardeşten de öte yakınlar ve biz onları bırakmayacağız. Ve onların çözümünde yine mihenk noktası, çözüm noktası biziz. Yani Kafkasya'dan çıkmayacağız. Paşinyan sonrasına hazırlanıyoruz. Her şey Paşinyan değil, bizim Ermenistan politikamız devam edecek. Askerimiz ve oradaki mevcudiyetimiz devam edecek ve Azerbaycan'a karşı tehditleri devam ettireceğiz modundalar. Şimdi bunu niye söylüyorum? Ukrayna Savaşı bitecek gibi. Ukrayna havlu atmak üzere dedik iki üç ay önce. Çünkü cephedeki veriler bunun göstergesiydi. Batı'nın verdiği sınırlı kaynakları hoyratça tüketen, düz arazide akılsızca ve plansızca taarruz eden Ukrayna ordusu, Rusya'nın Lancet kamikazelerinin, top sistemlerinin, ateş destek vasıtalarının hedefi oldu. Yani yaz taarruzu yaz kabusuna dönüştü. Yüz binlerce Ukrayna askeri telef oldu ve bu konu tabii ki cephede Rusya'ya yeni dönemde güç kattı. Şimdi Avdiivka'nın düşmesiyle birlikte bölgede yoğun bir şekilde cephe hattında tutunmaya çalışan Ukrayna'ya derme çatma yardımlar gelse de bu durum tolere edilecek gibi değil. Yani cephe hattındaki durum oldukça kötü. Bu Ukraynalı yetkililerin yüzlerine de yansımış vaziyette. Bu yüzden Avrupa'dan asker yollayabiliriz. Artık biz de müdahil olabiliriz. Bizim askerlerimiz ve lejyonerlerimiz de Ukrayna'da bizi korumak için bulunabilir cümleleri. Bu cümleleri kullanılmasına kullanıldı ama sahada ne kadar pratiği kullanılacak? Ukrayna ordusu baktı, bir, yeni bir politika izlemesi gerektiği yönünde ve İngiltere'den aldığı sinyal şu şekilde. Artık bu sene taarruz etmeyi düşünmeyin. Bu sizi daha da çok yıkıma ve kayıplara götürecek. Bu yaz yaptığınız taarruzun sonuç getirmediği ortada. Yolladığımız birçok tank ve silah sisteminin yok edildiğini gördük. Kırım'a yükleneceksiniz. Verdiğimiz füzelerle ve tabii ki birçok adımla Odessa'yı güvene alacak ve Karadeniz'deki Rusya'nın donanmasını daha da azaltacak vuruşlar gerçekleştireceksiniz. Bunun sonucunda Ukrayna, bildiğiniz üzere Moskova'daki terör saldırısı sonrası bile Kırım'ı ve Ukrayna'nın özellikle Odessa çevresindeki Rus üslerini ve Karadeniz'deki Rus donanmasını vurduğu görülüyor.
Birçok Avrupa'dan verilen sınırlı Shoulder füzeleri ve birçok uzun menzilli füze tabii ki onların en büyük ellerindeki artı. Ama Ukrayna'nın ürettiği, kendi ürettiği, zorda kaldığı için ürettiği yüzlerce kilometre gidebilen kamikaze dronlar var. Bunlar da Rusya'nın kabusu. Öyle ki Rusya'nın birçok petrol tesisi vuruldu. Şu anda Rusya, Avdiivka hattından sonraki dönemde bölgede bir güç oluşturmaya çalışıyor. Ukrayna'da gelen yardımları bu bölgede savunma tahkimatlarını güçlendirmek için kullanıyor. HIMARS'ler de burada aktif rolde. Ama şu var ki Ukrayna'nın direncinin çok azaldığı ve askerlerinin yıprandığı, yeni seferberliğin yeterli olmadığı yönünde. Batı'dan gelen askeri destek taleplerinin aslında Fransa'dan ve daha çok Çeklerden ve Litvanya gibi ülkelerden gelmesi ve bunun elle tutulur bir sayıya ulaşmaması da cephede tabii ki Ukrayna'nın kabus seremonileri. Ukrayna askerinin asıl en büyük etken şu: Ukrayna askerinin bu savaşı kazanacağını, evet, inancının azalması ve kaybedilen toprakları kurtarma inancının azalması. Bunun en büyük nedeni yaz taarruzuydu. Şimdi bunları neden özetledim? Bu özetlemelerim Peskov'un Ermeni açılımına. Yani Peskov diyor ki biz diyor Ermenilerden kardeşler öteyiz. Bu çok tehlikeli bir sözcük. Bu tehlikeli sözcük burada Ermenistan'da Paşinyan sonrası etle kemik olacağız ve Karabağ'da ve diğer bölgelerde Azerbaycan'ın kabusu olacağız diye. Daha biz yeni köyler almaya çalışırken bu bölgelerde yeni köy için hazırlık yapıp özel kuvvetlerimizi bölgede hareketlendirmişken şimdi ne yapacağız? Gerçekten şu anda bu bölgede Paşinyan'ın da bir turnusol kağıdı olduğunu düşünün. Batı'nın bir turnusol kağıdı ama her an her şeyi yaşayabilecek bir isim. Çünkü bu dönemde bir kısır döngü var. Toprakları bırakmasını hazmedemeyip kendisini Türklükle yaftalayan, Türk Paşinyan dedikleri Paşinyan, Türk olmak ayıp bir şey değil diyerek kendisine bu söylemlerde kullananları çıldırtmıştı. Şimdi bu yaptığımız harekatlar ve attığımız adımları yeniden Rusya Emre Ermeni lehine döndürmek için burada kendi başına ve kendine destekli bir yönetim geldiği zaman Azerbaycan'a bir saldırgan politika izleyeceği açık. İşte demin Ukrayna Savaşı'na değinmemin nedeni de o. Ukrayna Savaşı bitmek üzere diyorum ve artık bütün ilgi Kafkasya'ya olacak. Avrupa'nın buradaki güçlü dayanışmasını ve güçlü direncini gören Rusya, Güney güvenliğini en azından garanti altına almak için öyle diyorlar. Onlara göre Güney güvenliği Kafkasya'da Rusya olmak zorunda. Onun için söylüyorum. Ama biz Turan adımlarını attıkça çıldıran ve fırsatı geldikçe buraya geleceğim diyenler tabii ki yeni planlar peşinde.
Rusya şimdi bu bölgede özellikle Ukrayna Savaşı bitimi hazır savaş kuvvetlerinin büyük bölümünü bu bölgeye sevk edecek. Kafkasya'dan ve korkarım ki Dağıstan'dan belli birliklerini Kafkasya'ya indirmeye çalışacak. Savaşa hazır ve domino birliklerinin soğumaması ve savaş rüzgarını bitirmemek adına bir başarıyla dünyaya mesaj vermeye, ben süper gücüm demeye çalışacak. Bunu en güçlü göstermek istediği yer de Kafkasya olacak değerli arkadaşlar. Yani bunu bilmeyen tabii ki bu bölgedeki konjonktürden haberi yok demektir. Nedenine Batı'nın büyük tepkisini çekmeyecek, Türklerin etki alanlarını daraltması. Yani burada hem dünyaya güçlüyüm mesajı verecek, hem de Türkleri bu bölgeden kovmanın ve kendi prestijini burada yeniden tesis etmenin yolunu Ermenileri kullanarak gerçekleştirecek. Yani Ermeniler yine Batı'dan destek alsa da Rusya ile en büyük bir ittifakı bizim tabii ki bölgedeki büyük bir mücadele alanımıza dönüşecek. Felaket senaryosu şu: Azerbaycan şehirlerini bombalayabilirler. Azerbaycan şehirlerine şok saldırılar düzenleyebilirler. Bunu aslında Avrupa ülkelerinde daha çok Rusya bize yapabilir. Anlık konjonktürel değişiklik ve açıklamalar yapıyorlar. Aliyev'in son Ukrayna'ya top, obüs ve mermi desteğinden sonra Ermenilere yönelik açıklama dikkate değer değil mi? Yani Aliyev'in silah yollaması sonrasında, Ukrayna'ya silah sevkiyatı sonrasında Rusya'dan Ermenilere öyle böyle değil, biz kardeşler öteyiz, geleceğiz, sorunları gidereceğiz diyor. Yani gerekeni yapacağız demek istiyor. İşte burada bu konulara parmak basmak ve bu konuları tabii ki sizlere anlatmak önemliydi. Ruslar güvenilmez bir müttefik, güvenilmez bir komşu, dikkat edilmesi bir komşu. Ne çok yaklaşacaksın ne de çok uzak olacaksın. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.